Depremlerde de 6 Şubat'ta Allah bir daha yaşatmasın kimseye. Bu süreçte köyümüz Antakya'da ağırlıklı ikamet eden bir köydü. Mahalle bazında en çok şehidi veren Hatay'da Şenköy Mahallesi. Aynı zamanda da mahalle bazında en çok göçü alan köy Şenköy Mahallesi. Çok az hasar alan evimiz var. Yaklaşık 63 hane. Şu an yeniden yapılacak. Depremden önce 850 civarı nüfusumuz vardı. Deprem sonrası gelen köylülerimiz ve hemşerilerimiz yazlıklarını tekrar eve çevirenlerle beraber en son 7900'dü nüfusumuz. Bu yaz 10.000'i geçeceğimizi tahmin ediyoruz. Çünkü yapılan inşaatlar bunun açık bir göstergesi. Şu an 500'ün üzerinde inşaatımız var yeni yapılan. Yaklaşık bu yaz 10.000'i geçeriz. Yaklaşık 4.000'in üzerinde hanemiz var. Tabii gün geçtikçe daha da artıyor ve artmaya devam edecek. Burası imarlı bir köy. Yaşam alanı olarak ilan edilmiş. Aynı zamanda köyümüz sit alanıdır. İnsanlar çevrede imarlı arazilerinde yeniden yapılanmaya başladılar. Ve bu da tabii zaman zaman çok aksaklıklara sebebiyet veriyor. Maalesef yollarımız, köyümüzün altyapıları, üst yapıları kaldırmıyor.
6 Şubat depremlerinden sonra buraya geldik, sığındık diyelim. Tabii benim gibi birçok insan buraya geldi. İlk gelenlerden olduğum için köyün nüfusu 700-800 kişiydi. Ancak şu anda gerçekten biz burayı çok yoğunlaştırdık. Nüfusun çok arttığını bahsediyor ki gözle de görülüyor bunlar. Yaklaşık buranın şu anda nüfusu 9.000 10.000 civarı. İlk ev yapanlardan biriyim. İlk zamanlar 1-2 ay içerisinde ben saydığımda 260 tane inşaat vardı. Sanırım şu an inşaat sayısı da binleri geçti.